Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine beklenmedik bir saldırı başlattı. Ve bu saldırılarda Azerbaycan'ın generallerinden Polat Heşimov da dahil olmak üzere on iki asker şehit düştü. Bu bölge Bakü-Tiflis-Kars demiryolunun ve Azerbaycan'ın enerji hatlarının geçtiği bir yerdi. Yani bu saldırı aynı zamanda Azerbaycan'ın ekonomisini de hedefliyordu.
Evi eşiyi dağıdıb, bax burada yaşayan indi harda yaşasın, nə tər yaşasın?
O günlerde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın iki bin on dokuzda sarf ettiği Karabağ Ermenistan'ındır sözü yeniden yankı buldu. Üstelik iki bin on dokuzda Şuşa'da halay çektiği görüntüler Azerbaycan kamuoyundaki öfkeyi daha da büyüttü. Oysa iki bin on sekizde iktidara gelen Paşinyan, Karabağ meselesinin çözümü için İlham Aliyev'den biraz zaman istemişti. Ama o zamandan sonra işler değişmiş, Paşinyan giderek radikal Ermeni grupların etkisi altına girmişti. Barışçıl çözümler üzerine kurulu Madrid prensiplerinden çekildiğini bile açıklamıştı. O günlerde sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti adıyla var olan yapı Ermeni kontrolündeydi. Ancak burası tek bir ülke tarafından bile tanınmıyordu. Karabağ bu yüzden hep arada kalmış bir coğrafyaydı. Buna rağmen Ermenistan yönetimi Karabağ'a ek olarak yeni işgallere hazırlanıyordu. Azerbaycan Türkleri Karabağ için Bakü sokaklarına döküldü. On binler tek bir sesle Karabağ Azerbaycan'dır, haydi savaşa diye haykırıyordu. Peki bu patlamaya giden fitil nasıl ateşlenmişti? Çarlık Rusyası'nda Karabağ çok sayıda Ermeni yerleştirilmişti. Kısa süre içinde demografik denge tamamen değişti. Çarlığın bu politikası yüzünden Türklerin yüzyıllardır çoğunlukta olduğu bu bölgede Ermeni nüfus üstünlüğü kuruldu. Sovyetler iktidarında bu bölge Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlı bırakıldı. Ama çoğunluğu oluşturan Ermenilere de özerklik tanınmıştı. Böylece Dağlık Karabağ Özerk Oblastı kuruldu. Kısa vadede bu karar bir denge gibi görünse de uzun vadede bölgenin kaderini kazanacak bir huzursuzluğun temelini atmıştı. yirmi Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz gününde Dağlık Karabağ Sovyeti Azerbaycan'dan ayrılıp Ermenistan'a bağlanmak için bir oylama yaptı. Bu karar Sovyet anayasalarına göre tamamen hukuksuz bir adımdı. Çünkü Karabağ resmen Azerbaycan'a bağlıydı. Ama bu oylama yıllardır Ermeni nüfusun içinde biriken duyguları da dışa vurmuştu. Erivan'da binlerce kişinin katıldığı gösteriler düzenlendi. Sokaklar Miatsum yani birleşme sloganlarıyla yankılandı.
Մեր կառավարությունը, մեր ժողովուրդը միանան մեզ հետ եւ որոշեն, որպեսզի Ղարաբաղը տան Հայաստանին։ Մեր միակ ելքը դա է, այլ այլ ճանապարհ։
Azerbaycan'da ise bu seçim egemenliğe doğrudan bir saldırı olarak görüldü.
Gerilim hızla büyüyordu ve iki millet arasında ciddi çatışmalar yaşandı. Ancak asıl kırılma Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle başlayacaktı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla yıllardır bastırılmış gerginlik kısa sürede açık bir savaşa dönüştü ve Ermeni güçleri Rusya'nın desteğini alarak avantaj sağladı. Azerbaycan bölgeleri birer birer düştü. Binlerce sivil yurdunu terk etmek zorunda kaldı. Ancak en acılı hadiselerden biri bin dokuz yüz doksan ikinin başlarında Hocalı bölgesinde yaşandı. Ermeni birlikler stratejik konumuyla Azerbaycan için kritik önem taşıyan Hocalı kasabasını hedef aldı. Gece yarısı kasaba ağır topçu ateşiyle sarsıldı. Evler yanıyor, sokaklar alev alıyordu. Siviller canavliyle kaçarken kiminin elinde çocuğu, kiminin sırtında yaşlı annesi vardı. Ermeni güçleri kaçan sivillerin peşine düştüğünde Rusların üç yüz altmış altıncı Zırhlı Askeri Birliği de onların yanındaydı. Burası Hocalı bölgesi. Burada gördüğünüz her yerde katliamın izleri var. Burada bir havalimanı olduğu için burayı kritik bir bölge görüyorlar ve burayı ele geçirmek istiyorlar ve köyleri basmaya başlıyorlar. Sonrasında Azerbaycanlı köylüler Ermeni askerlerden şu gördüğünüz yerden kaçmaya başlıyorlar. Ancak peşlerinde aynı bölgeden Ermeni askerler geliyor ve Azerbaycanlı köylüler bu tarafa doğru kaçmaya çalışıyorlar. Muhtemelen burada kurtulabileceklerini düşündüler. Bu gördüğünüz yerlerde şehit ediliyorlar. Hatta Cengiz Mustafayev adlı ulusal kahramanımız bu bölgeye geliyor ve şehit edilen köylüleri yakından çekiyor. Belki izleyenleriniz vardır. Burada şehitleri görünce çok duygusal anlar yaşıyor. Hatta burada bulunduğumuz süre boyunca tüylerim diken diken oluyor. Sanki o doksan iki yılına yolculuk yapıyoruz. Burada gördüğümüz, belki bastığımız her yerde.
Rəfxan, hardansan sən? Hansı kənddənsən?
Daşbulaqdan gəlmişik.
Ee, necə oldu? Niyə gəldiniz? Niyə çıxdınız kənddən?
Ermənilər qovdu.
Ee, Rəfxan, ayağına nə olub qızım?
Meşədə qaçanda oldu.
Nə oldu ayağına?
Üç gün qarın içində qaldı onun üçün.
Buz, buzladı hə ayağın. İndi necəsən ay Rəfxan?
Yaxşı.
Ay, sağ ol. Böyük qız olasan ay Rəfxan.
Hatta bir dönem Ermenistan'da Cumhurbaşkanlığı yapmış olan Serj Sarkisyan da çok açık bir şekilde ifade etmektedir ki Ermeniler bu katliamı bilerek yaptılar. Çünkü bu katliamı yaparak Azerbaycan'a şaka yapmadıklarını ve sivillere de gerektiğinde dokunacaklarını çok net belirtmiştir.
Sabah olduğunda Hocalı bir dramın başkentiydi. Katliamda altı yüz on üç kişi hayatını kaybetmişti.
Yaşananlar Azerbaycanlıların sabrını iyice taşırmıştı ve artan baskılar sonucunda Cumhurbaşkanı Ayaz Muttalibov istifa etmek zorunda kaldı. Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Ermeni güçleri Karabağ'daki Azerbaycan direnişinin simgesi olan Şuşa'yı ve Laçin'i ele geçirdi. doksan üçe gelindiğinde ise çatışmalar Dağlık Karabağ'ın sınırlarını aştı ve Ermeni birlikleri Azerbaycan şehirlerine girmeye başladı. Bu yenilgiler Azerbaycan'da yeni bir dönemin kapısını aralıyordu. Haziran doksan üçte Nahçıvan Özerk Bölgesi Parlamento Başkanı Haydar Aliyev Bakü'ye davet edildi ve bu karışık süreçten sonra iktidara geçti. İlk işi orduyu yeniden düzenlemek oldu. Ermenistan'ın daha fazla ilerlemesini durdursa da artık çok geçti. Savaşın dengesi Ermenilerin lehineydi. Birinci Karabağ Savaşı binlerce can kaybı ve yüz binlerce sivilin yaşadığı büyük bir dramla sona erdi. Azerbaycan topraklarının yaklaşık yüzde yirmisi işgal altına girdi. Burası Karabağ Hanlığı için çok önemli bir yer. Bu gördüğünüz bütün mezarlıklar Han soyundan geliyor. Fakat Ermeniler burayı işgal ettiğinde bütün mezarların yerlerini dağıtmışlar. Şu anda Cebrail bölgesindeyiz. Burası yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte yani birinci Karabağ Savaşı'nda işgal edildi. Ve burada birçok yerleşim yeri gördüğünüz üzere bu hale getirildi. Hepsi birinci Karabağ Savaşı'ndan kalma buraların. bin dokuz yüz doksan dörtte imzalanan Bişkek Protokolü ile çatışmalar durduruldu. Azerbaycan bu ateşkesi imzalayarak aslında zaman kazanmayı hedefliyordu. Çünkü Sovyetler Birliği'nden ayrıldıktan sonra sadece Ermenistan'ın saldırılarıyla değil, ülke içindeki siyasi, etnik ve ekonomik sorunlarla da mücadele etmek zorundaydılar. Böylelikle Ermeni kontrolünde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti adıyla anılan sözde bir yapı ortaya çıkmıştı. Yine de herkes biliyordu ki intikam soğuk yenen bir yemekti. iki bin üçte Haydar Aliyev vefat ettikten sonra oğlu İlham Aliyev Cumhurbaşkanı seçildi. Karabağ'ı Azerbaycan'ın ayrılmaz bir parçası olarak görüyordu ve diplomasi sonuç vermezse askeri yolların kaçınılmaz olduğunu belirtiyordu ve ülkenin uluslararası konumunu güçlendirmeye odaklandı. iki bin üç sonrasında Azerbaycan artan enerji gelirlerini askeri modernizasyona yöneltti. Bunun yanında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nden pek çok personel Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından eğitiliyor, teknoloji yenileniyor, toplumda kararlılık sertleşiyordu. Ve yıllar böyle geçti. Azerbaycan sessizdi ama Karabağ'ı unutmamıştı. Unutmayanlardan biri de yeni bir Kürşat hikayesi yazacak olan yirmi iki yaşındaki Mübariz İbrahimov'du. iki bin on yılında Mübariz tek başına bir karar aldı. Kimseye danışmadan sınırı geçerek Ermeni karakoluna bir baskın düzenledi. Tek başına Ermeni ordusuna ağır kayıplar verdiren Mübariz mühimmatı bitince şehit düştü.
Mübariz'in bu cesareti Azerbaycan halkının bu işgalle asla barışmayacağını açıkça gösteriyordu. Mübariz'in bu saldırısı adeta büyük bir cesaret vermişti. Ermenistan ise Mübariz'in naaşını Azerbaycan'a ancak beş ay sonrasında teslim edecekti.
Bilərəkdən, düşünərəkdən, həyatından, canından, şirin canından keçmək, bunu hər adam edə bilməz onu. Qərarı qəbul eləmək hər çətindir. O isə bu addımı atdı və şəhid oldu.
Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerilimler her an yükseliyordu. Ve iki bin on altı Nisan ayında dört günlük bir savaş başladı. Azerbaycan ordusu Leletepe ve Tılıştepe'lerini geri alarak sahadaki üstünlüğünü kanıtladı. Ancak Ermenistan durmuyordu. Sınırdaki işgalci provokasyon büyüyor ve büyük savaşın ayak sesleri açıkça duyuluyordu. yirmi dört Eylül iki bin yirmide Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın yeni bir saldırı hazırlığında olduğu uyarısında bulundu.
Erməni əskərinin bizim torpağımızda nə işi var? Ermənistan ordusunun bizim torpağımızda nə işi var? Və bu işğala son qoyulmalıdır və son qoyulacaqdır. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Ve aradan sadece birkaç gün geçti. yirmi yedi Eylül sabahı cephe hattı bir kez daha alevlendi. Ermenistan birlikleri sızma girişiminde bulunarak hem askerlere hem de sivil yerleşim yerlerine saldırdı. Azerbaycan ordusu aynı sabah topçu ve SİHA'larla karşı taarruza geçti.
Bu da döyüşün ilk günü.
Karabağ'dayız. Fuzuli'nin Yukarı Alkanlı köyü civarlarındayız. Bu gördüğünüz bölgede kırk dört günlük savaşın ilk anları yaşandı. Arkadaşlar orada hatta bir Ermeni kaskı var. Bu gördüğünüz yerlerde şimdi otlar falan olsa da Ermeniler o gün burayı mevzi olarak kullanıyordu. Azerbaycan'ın kahraman askerlerinin şehit olduğu ilk yerlerden birisi de burası ve ona özel de bir anıt yapılmış. Savaşın ilk gününde Azerbaycan ordusu bazı küçük bölgeleri ele geçirdi. Ermenistan ise buna karşılık sivil yerleşimlere ve askeri mevzilere top atışıyla saldırdı.
Rəsmi məlumatlara görə düşmənin xaincəsinə hücumları zamanı yeddi ailə tamamilə məhv olub, dörd uşaq hər iki valideynini itirib.
Ama günün ilerleyen saatlerinde güney hattından gelen haberler ülkeye umut vermişti. Birçok köy kurtarılmıştı.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun.
Cumhurbaşkanı Aliyev sık sık ulusa seslenip halkın moralini diri tutuyordu. Ermenistan'da ise Paşinyan radikal çevrelerin desteğiyle çatışmaları sürdürüyordu. Cephe hattındaki görüntüler kısa sürede dünyaya yayıldı. Ama bu kez savaş farklıydı. Çünkü göklerde bütün dengeleri değiştirecek yeni teknolojik güçler belirmişti. İsrail yapımı Harop ve Sky Striker gibi insansız hava araçlarının yanı sıra Türk yapımı Bayraktar T B ikiler savaşın en etkili silahı haline geldi. Azerbaycan ordusunun SİHA'larla yürüttüğü operasyonlar görenleri hayrete düşürüyordu. SİHA'lar hedef tespitinden imhaya kadar her aşamada görev alıyor, zırhlı araçları, hava savunma sistemlerini ve mühimmat konvoylarını nokta atışıyla vuruyordu.
Միջազգային հանրությանը կոչ եմ անում գործադրել ազդեցության բոլոր լծակները՝ զերծ պահելու Թուրքիային հնարավոր բոլոր միջամտություններից, ինչը վերջնականապես կապակայունացնի իրավիճակը տարածաշրջանում։
Hatta bir keresinde Türk F on altılarının saldırı yaptığını iddia edecek ancak Ankara ve Bakü bu iddiayı kesinlikle reddedecekti.
Gedin baxın da F on altı nə edir? Havadadır, yerdədir. Hər kəs bilir ki, yerdədir. Öyle təlimlər üçün gəlir və müharibə başlayanda qalıbdır. Türkiyə qardaşlarımız onları saxlayıblar bizə mənəvi dəstək vermək üçün. Əgər bizə qarşı kənardan aqressiya olarsa, o F on altıları görəcəklər onlar.
Fakat o günlerde Ermenistan cephesi çatışmayı savaş alanının dışına taşıran tehlikeli bir adım attı. dört Ekim sabahı Ermenistan ordusu cephe hattından kilometrelerce uzakta bulunan Gence ve Mingeçevir şehirlerine balistik füzelerle saldırı düzenledi. Füzeler sivil yerleşim yerlerinin tam ortasına düştü. En az bir kişi hayatını kaybetti. otuzdan fazla sivil yaralandı. Bu saldırı aynı zamanda çatışma alanını genişletmeye amaçlayan bir provokasyon olarak görüldü. Cephe hattındaysa savaş tüm şiddetiyle sürüyordu.
Tamaşaçılarımıza və qonaqlarımıza çatdırırıq. Azərbaycan ordusu rəşadətli Azərbaycan əskəri doqquz min doqquz yüz beş gündən sonra Azərbaycan bayrağını Cəbrayıla sancıb. Gözün aydın vətən!
Təbrik edirəm.
Cebrail'in Hacılı kasabasındayız. Bu gördüğünüz boş arazilerin hepsinde yüksek miktarda mayın bulunuyormuş. Mesela o kısımda on metre kadar temizlenmiş. Burada ama daha henüz şu mavi çubuğu görüyorsunuz. O mavi çubuktan sonrasında hala mayın tehlikesi var. Arkadaşlar bakın, mayın temizleme operasyonları yine devam ediyor. Buranın düzelmesi, tam olarak normal bir şehir haline gelmesi beş on yılı bulur diyorlar. Bu mevzilerin içinde Ermeni topçular ve tankçılar yerleşmiş. O deliklerin içerisinden top atıyorlarmış askerlerimize. Arkamda gördüğünüz arkadaşlar savaşın kalıntıları. Burada yalnızca Ermenilerin kalıntıları yok, karışık. Burada bir sürü füze başlığı falan görebiliyorsunuz.
Top atışların mermi izleri. Bura alındıktan sonra Ermeni işgalciler buradan kaçarak bu tarafa doğru gitmeye başladı. Azerbaycan'da sevinç yayılırken Paşinyan giderek çaresizleşiyor ve dünyadan yardım istiyordu. Özellikle Fransa Ermenistan'a açık destek verirken ateşkes çağrıları da sıklaşıyordu. Buna rağmen savaş her geçen gün daha da kızışmaktaydı. Füzuli'nin de düşmesi artık an meselesiydi. O sıralarda Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanları Rusya'nın davetiyle geçici bir insani ateşkes ilan edilmesini kararlaştırdı. Anlaşma, cenaze değişimi ve esir takası gibi konuları kapsıyordu. Ama ateşkesten hemen önce Azerbaycan ordusu Hadrut'ta kontrolü eline almayı başarmıştı. dokuz Ekim'de Azerbaycan ordusu Hocavend bölgesindeki Hadrut yerleşimi de dahil olmak üzere işgal altındaki birçok noktayı düşmandan temizlemişti. Hadrut'un kaybı Ermenistan için yalnızca askeri değil, psikolojik bir yıkım anlamına geliyordu. Çünkü burası Karabağ'daki savunma hattının güney kapısıydı. Bunun yanında Ermeniler burayı kültürel bir sembol, bölgedeki varlıklarının simgeleri olarak görüyordu. Bu gördüğünüz coğrafya cennet gibi gerçekten. Ee, burada olmak çok iyi hissettiriyor. Bizim Karadeniz coğrafyasına benziyor biraz. Yüksek dağlar, ormanlar, bol oksijen. Harika bir noktadayız. Her tarafı görebileceğiniz yüksek bir alan burası. Ermeni keskin nişancıları da bu bölgelere yerleştirilmiş. Cebrail ve Fuzuli'den gelen Azerbaycan askerlerini gözetlemek için kullanılmış buralar. Hatta belki bu gördüğümüz noktalarda zamanında Ermeni askerleri, keskin nişancıları burada konuşlanıyordu. Bir de buranın şöyle bir güzel yanı var, böyle bir sembolü var. Ermeni işgalinden önce burası yine bu şekildeydi. Üç renkli şanlı bayrak boyalıydı burada. Fakat işgalden sonra Ermenistan kendi bayrağını buraya boyadı. Karabağ tekrardan alındıktan sonra, Hadrut tekrardan alındıktan sonra üç renkli şanlı bayrağa kavuştu bu taş. Böyle bir anlamı var buranın. Ertesi gün Rusya devreye girdi ve on saatlik görüşme sonunda insani ateşkes ilan edildi. Ancak bu anlaşma mürekkep kurumadan çöktü. Ateşkes çöker çökmez şiddet yeniden tırmandı ve Gence'deki sivil yerleşim alanları Ermenistan tarafından bir kez daha vuruldu. Bu saldırılar savaş boyunca sürecek ve çeşitli saldırılarda toplam yirmi altı sivil hayatını kaybedecekti.
Ancaq bu atəş, namərd atəş nəticəsində həlak olan vətəndaşlarımız, onlar yaşamalıydı.
Հայոց բանակի մարտիկներ, ողջունում եմ ձեզ։
Çatışma uzadıkça Ermenistan yana yakıla dış destek arıyordu. Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan Londra'dan, Paşinyan ise Moskova'dan yardım isterken Azerbaycan ordusu Karabağ'ın içlerine doğru adım adım yaklaşıyordu. Hatta sert direnişe rağmen Azerbaycan özel kuvvetleri gece boyunca çatışarak Füzuli'nin kenar mahallelerine kadar ilerledi. Ve on yedi Ekim sabahında Füzuli kent merkezi Ermeni güçlerinden tamamen temizlendi. Ermenistan, Füzuli'den taktiksel nedenlerle çekildik dese de bu bir avuntuydu. yirmi Ekim sabah saatlerinde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Zengilan bölgesinde İran sınırına tamamen hakim olduklarını duyurdu. Böylece İran-Azerbaycan sınırı boyunca Ermenistan işgali fiilen sona ermişti. Aynı günlerde Hadrut hattında da ilerleme kaydediliyordu. Ancak bütün bu ele geçirmeler hiç de kolay olmamıştı. Ermenistan bölgeyi savunmak için yıllar önce buralara Ohanyan Hattı adı verilen derin ve sağlam bir savunma sistemi kurmuştu. Beton mevziler, derin siperler, tank tuzakları ve binlerce kara mayını ile örülen bu hat fiilen bir savunma bariyeriydi. Ancak Azerbaycan ordusu modern teknoloji ve ordusunun azmiyle hattı parça parça delmeyi başarıyordu. Ohanyan hattını görüyorsunuz, Karabağ'ı savunmak için yaptıkları hat. Azerbaycan ordusu adım adım Karabağ'ın kalbi olan Şuşa'ya doğru yaklaşıyordu. Bütün cephelerde hezimete uğramış Ermeni birliklerse Şuşa'ya doğru çekiliyor ve orada tutunmaya çalışıyordu. Hatta Şuşa'ya giden dağ yollarını kapatarak şehre giden tüm geçitlere gönüllü milisler yığıyordu. Bunun yanında Paşinyan, Vladimir Putin'e resmi bir mektup göndererek yeniden yardım istedi. Moskova'nın cevabı diplomatikti. K G A Ö Anlaşması gereği Rusya ancak çatışma Ermenistan topraklarına taşınırsa devreye girebilirdi. Yani Moskova doğrudan müdahale sözü vermiyordu. Köşeye sıkışan Ermenistan yönetimi bir Kasım'da Rusya aracılığıyla Azerbaycan'a bir barış teklifinde bulundu. Teklifte Karabağ çevresindeki bölgelerin aşamalı olarak iadesi ve Karabağ'a geçici bir statü verilmesi öneriliyordu. Ancak Azerbaycan bu teklife soğuk yaklaştı. Zira Şuşa gibi bir tarihi zaferin eşiğindeyken koşulları kendisi belirleyebilecek güçteydi.
Şuşa, yüksek kayalıklar üzerine kurulu sarp bir şehir olduğundan tanklarla ya da ağır silahlarla buraya girmek neredeyse imkansızdı. Şehri ele geçirmek için iki yol vardı. Burayı ya hava saldırılarıyla yıkmak ya da göğüs göğüse savaşmak. Komutanlık şehirdeki yıkımı önlemek için yakın çatışma taktiğini seçti. Azerbaycan Özel Kuvvetleri Şuşa'ya girmeden önce Daşaltı ve Şuşa kent çevresinde aldatıcı saldırılara başladı. Ermeniler asıl saldırının bu olduğunu düşünerek kuvvetlerini buralara yoğunlaştırdı. Oysa Azerbaycan'ın bambaşka bir planı vardı. Şuşa'nın çevresini dolanarak şehre doğrudan ilerlemek. Dik yamaçlarda ilerlemek büyük bir riskti. Ama geri adım atmadılar. Dezavantajlı konumlarına rağmen düşman hatlarını birer birer yarıyorlardı. Arkamda gördüğünüz şu dağlarda Sığınak ve Çanakçı köyleri var. Azerbaycan Özel Kuvvetleri oradan buraya doğru hareket etti. Amaçları Şuşa'yı kuşatmaktı. Ancak direkt giriş yapmadılar. Bunu gerçekleştirmek için iki kola bölündüler. Bir kol buradan giderek Laçin yolunu kapattı. Diğer kol ise buradan giderek Cıdır Düzü yolunu kapattı. Laçin yolunu kapatmak için giden birliğin istikametinde bir şey dikkatimi çekti. Hatta arabayı durdurduk, orayı göstermek istiyorum size. Bunu da görmenizi istedim. Buyurun devam edelim. Şu arkamda gördüğünüz yol Laçin yolu. Azerbaycanlı askerler bu yolu kapatmayı istedi. Çünkü bu yol çok kritik bir yoldu. Yani diğer bütün gördüğünüz yollar yeni yapıldı. Savaş döneminde sadece bu yol vardı. Çok kritik bir noktaydı. Azerbaycanlı askerler bu yolu kapatarak Ermeni desteklerini kesmek istedi ve gerçekten de öyle oldu. Buradan desteğe gelen yüzlerce Ermeni askeri ardından birlikler küçük gruplara ayrılarak Şuşa'nın etrafını sardı. Sisli ve zorlu hava koşullarına rağmen askerler dağlardan tırmanarak şehri tamamen abluka altına aldılar. Azerbaycan askerleri buradan yukarıya doğru tırmanırken Ermenistan askerleri ise bu gördüğünüz çevrelerde onları mermiyle karşılamaya başladı. Fakat Azerbaycan askerleri dezavantajlarına rağmen buraya girmeyi başardı. Hatta yaşanan çatışmalarda Azerbaycan askerleri bu gördüğünüz kayaları mevzi olarak kullandı. Böyle mermi izlerini bu kayalıklarda görebiliyoruz.
Ինչպես իննսուներկու թվականին, երբ սկսվեց մեր հաղթարշավը Շուշիի ազատագրումից, այսօր էլ մեր հաղթարշավը պայմանավորված է Շուշիի պաշտպանությունից։ Ինչպես ասում են, ով տիրում է Շուշիին, տիրում է Արցախին։
Amma mənim mövqeyim hər zaman olub ki, Şuşasız bizim işimiz yarımçıq olar.
Günler süren zorlu çatışmaların ardından Azerbaycan Özel Kuvvetleri Şuşa'ya girdi. Artık yeni hedef şehri savunmaktı. Şehri geri almak isteyen Ermenistan birçok yol denedi. Hatta son çare olarak yasaklı balistik füzelerle şehre saldırdılar. Ancak tüm girişimler sonuçsuzdu.
Bütün şəhidlərimizin şanı şərəfinə Şuşa şəhərinin otuz ildən sonra Azərbaycan bayrağı sancılır.
Ey qəhrəman övladın şanlı vətəni, səndən ötrü can verməyə cümlə hazırıq. Səndən ötrü qan tökməyə cümlə qadirik. Günəşli bayrağında məsud yaşa.
Bu gördüğünüz bölge Azerbaycan bayrağının Şuşa'ya dikildiği ilk yer. Özel kuvvetler buraya gelip Azerbaycan bayrağını göndere çekti ve böylelikle Azerbaycan halkının yıllardır Şuşa'ya duyduğu özlem sona ermiş oldu. Bunun yanında Azerbaycan Özel Kuvvetleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e ilk defa buradan tekmil verdi.
Əziz Şuşa, sən azadsan. Əziz Şuşa, biz qayıtmışıq. Əziz Şuşa, biz səni dirçəldəcəyik. Şuşa bizimdir. Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır. Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin.
Amerikalı uzmanlar John Spencer ve Harshana Gorho, Modern War Institute sitesinde yayımladıkları analizlerde Şuşa Harekatı'nda Azerbaycan Özel Kuvvetleri'nin taktiklerini ayrıntılı biçimde ele aldı. Rus askeri analist Alexey Hlopotov, Şuşa'nın alınışını üç yüz Spartalı efsanesine benzetti. Amerikalı askeri uzman George Mondes, Azerbaycan Özel Kuvvetleri'ni dünyanın en iyi birliği olarak tanımlarken, Fransız Le Monde gazetesi ise askerlerin Şuşa'ya tırmanışını tek bir kelimeyle özetliyordu. İnanılmaz. Bunun yanında Aliyev, işgal altındaki sonuç bölgenin barışçıl yolla teslim edilmesi halinde ateşkesi kabul edeceğini, aksi takdirde bu bölgelerin güç kullanılarak alınacağını açıkça belirtmişti.
Ağlınızı yığın başınıza. Buradadır bu. Heç yerə getməyib.
Vladimir Putin de çatışmaların bu şekilde devam etmesi halinde Ermenistan'ın çok daha ağır kayıplar vereceğini vurgularken tarafları anlaşmaya çağırdı. Ve sonunda Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Azerbaycan'ın tüm şartlarını kabul etmek zorunda kaldı.
Nihayet on Kasım'da taraflar arasında antlaşma imzalandı. Antlaşmaya göre Ermenistan ordusu Ağdam, Laçin ve Kelbecer bölgelerinden çekilmeyi kabul etti. Böylece Azerbaycan ordusu bu üç bölgeyi savaşa girmeden geri aldı. Bunun yanında Azerbaycan bu tarihi zaferin Atatürk'ün vefat gününe denk gelmemesi için zafer gününü sekiz Kasım olarak kabul etti.
Abi burası da Özbekistan'ın Azerbaycan'a hediye ettiği bir okul. Ağdam'da Kırgızistan'ın okulu olduğunu hatırlıyor herkes. Bu okulda Mirze Uluğ Bey'in ismini taşımaktadır. Uluğ Bey hepimizin bildiği gibi Büyük Türk Hakanı Timur'un torunudur.
Kurmangazi Uşak Yaratıcılık Merkezi'ndeyiz. Burası Kazakistan'ın bir hediyesi.
Bu okul Karabağ'ın işgalinden sonra açılmış ilk sanat okulu olması açısından çok önem taşımaktadır. Günümüzde yüze yakın çocuk bu okulda eğitimini sürdürmektedir.
Bayrağını Qarabağda asmışıq biz, Azərbaycan bayrağını Qarabağda asmışıq. Elhamdülillah.